Hoş geldiniz sevgili futbol severler. Ben Murat Kosova, yanımda Nebil Evren var. Maç için iki taraf da hazır. Taraflar adına zorlu bir maç bizleri bekliyor.
İyi akşamlar Murat. Keyifli bir maç olsun. İki tarafa da başarılar.
Pinto. İsabetli bir pas oldu. Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. Lorenzo Insigne. Shearer kalecinin üzerine vurdu. Kaleci başarılı. Pas denemesi ama rakip takım araya girdi, topu çaldı. Kaleci topa hakim oldu. Insigne. Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu. Lorenzo Insigne. Butragueño. Top boşta kaldı. Pinto. Takım arkadaşına geri döndü. Şutunu atıyor. Şut geldi ama direkt kalecinin üzerine. Top kaybı. Düdük çaldı ve çerçeveyi gören bir noktadan free kick kullanılacak. Vurdu. Çok iyi kullandı ama topu ağlarla buluşturamadı.
Güzel bir frikik golü izleyeceğimizi düşündüm ama top içeriye girmedi. Yine de çok güzel vurdu.
Bakasetas. Hajradinovic. Leo Messi. Pozisyonu çok iyi sezdi. Pasın geçmesini engelledi. Shearer.
Bakasetas. Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar. Şut! Top üst direği sıyırdı ve gole çok yaklaştı. Alan Shearer. Trezeguet. Arka arkaya güzel vuruşunu yaptı. Kaleci topa geçit vermiyor. Çok güzel uzandı. Skorda beraberlik var. Bu köşe vuruş yükseldi vurdu. Kalecinin tam üzerine vurdu. Insigne. Manu Petit. Hajradinovic. Lionel Messi. Raul Garcia. Butragueño. Bakasetas. Zanetti. Insigne. Pinto. Leo Messi.
There'll be at least an extra 2 minutes of added time.
Gol şansı var. Kafa topuna iyi çıktı ve topu kazandırdı. Şutunu çekti. Gol! Top ağlarla buluştu. Hakem düdüğünü çalmaya hazırlanıyordu ki gol geldi.
Yemesi en sinir bozucu gollerden biri. İkinci yarıya moral bozukluğuyla başlayacaklar.
Gol perdesi açıldı. Skor 1-0. İlk yarının son düdüğü. İkinci yarıya başlıyoruz sevgili seyirciler.
Gol gelebilir. Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor. Çok iyi yer tuttu. Hakem köşe noktasını gösteriyor. Sergio Busquets. Pavel Nedved. Trezeguet. Busquets. Alan Shearer. Junior Caiçara. David Trezeguet. Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına. Güzel bir pas. Bir şut denemesi. Tehlike yaratabilecek bir pas. Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor. Busquets. Insigne. Kafayla güzel kontrol. Orta sahada bir top kaybı geliyor. Bir anda araya girdi ve topu kazandı. Bayrak kalktı, offside.
Substitution taking place. Going on now is number 2, Cristiano Ronaldo.
Araya girerek olası bir tehlikeyi engelledi. Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor. Pavel Nedved. Petit. Savunma çok iyi girdi araya, topu çaldı. Bakasetas. Rio Ferdinand. Emmanuel Petit. Traore.
Muhammed Salah. Bakasetas. Hajradinovic. Garcia. Pas, boş, şutunu atıyor. Kaleciye çarpan topu ağlara gitti. Top tekniği harika. Topu ağlara gönderiyor.
Çok zor bir gol attı Murat. Ayağının içini çok iyi kullandı ve topu ağlarla buluşturdu.
Skora denge geldi. 1-1. Yerinde bir müdahaleyle aldı topu. Top ceza sahasında. Boşta kaldı. Zanetti. Bakasetas. Petit. Yardımcı hakem hiç düşünmeden kaldırdı bayrağını. Offside. Maçın son anlarına girdik ve kazananı belirleyecek gol halen gelmedi. Şut!
There will be an extra 2 minutes of added time.
Hernan Crespo. Insigne. Bakasetas. Muhammed Salah. Maçta eşitlik sürüyor ve son anlarda çok önemli, çok kritik. Ve hakem düdüğünü çaldı. Uzatmaların ilk 15 dakikası için başlama vuruşu yapıldı. Salah. Garcia. Adama Traore. Raul Garcia. Şimdi tehlikeli olabilir. Muhammed Salah. Bir pas daha aktardı. Başarılı pas yüzdesi daha da arttı. Salah. Hamlesini yaptı ve topu kapıyor. Muhammed Salah. Insigne. Yerinde bir müdahale. Hajradinovic. Cristiano Ronaldo. Şutunu çekti. Harika bir kurtarış.
Pasını verdi. Vuruşunu yaptı. Gol! Takımını öne geçiren golü hanesine yazdırdı. Doğru yerde çok doğru bir tercih. Top ağlarda skoru yaptı.
The fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
Gerçekten çok iyi vurdu topa. Verdiği falso, topun havada süzülüşü cidden muazzamdı. Bu plase de ona yakışırdı zaten.
Çok şık bir topuk pası. Uzatmaların ilk yarısı sona erdi. Onun açısından pek de iyi bir maç olduğunu söylemek zor.
Substitution going on is number 26, Andrei Shevchenko.
Kapasitesinin altında bir performans.
Takım arkadaşlarını gol pozisyonuna sokacak pasları atamadı. Forvet hattını yeteri kadar besleyemeyince de teknik direktörden değişiklik kararı geldi.
Hajradinovic. Javier Zanetti. Aralarında paslaştılar. Traore.
Savunma ayakta uyuyor resmen. Rakip oyuncular takır takır geçiyor.
Tribünlerde muhteşem bir destek var. Ev sahibi ekibin bir şeyler yapmaması için artık bahanesi kalmadı.
Bu taraftar, bu destek.
Bir şut denemesi. Rakibine kayarak müdahale yapıyor ve alıyor topu. Zanetti. İki oyuncu arasında paslaşmalar. Artık zaman çok az. Beraberlik için bir gole ihtiyaçları var. Ama çok az süreleri kaldı. Pavel Nedved. Cristiano Ronaldo. Adama Traore. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden. Gözler dördüncü hakemde.
There will be an extra 2 minutes of added time.
2 dakikalık uzatma oynanacak. Son dakikalarda bir beraberlik golü gelir mi? Rakiplerinin açık vermesini bekliyorlar.